Korkma! Sönmez bu şafaklarda yükselen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sönecek. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Ben de bir çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusum korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Seni düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olsun. İncitme, yazıktır atanı verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, canane, bütün varım alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhum ol senden ilahi, şudur ancak emel. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. O var ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdunun üstünde bile millemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerhandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum ceras gibi gel naşım. O zaman yükselerek karşı diğer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın nefsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma hizmetler hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.